Merhaba arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Milli Uyanış Bağımsızlık Yolunda Atılan Adımlar ünitesinin Mondros Ateşkes Antlaşması kısmına bakacağız. Bu videoda bizleri bugün Mondros Ateşkes Antlaşma metinleri, Paris Barış Konferansı'nda olan olaylar, Mondros sonrası işgaller ve bu işgallere karşı verilen tepkiler bekliyor arkadaşlar. Eğer hazırsan hızla başlamak istiyorum çünkü önemli bir konu, beni canı gönülden dinlemen gerekecek. Mondros Ateşkes Antlaşması Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda imzalanıyor. Osmanlı Devleti'ni temsilen Rauf Bey var. İtilaf Devletleri'ni ise temsilen Amiral Kaltorf bulunuyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı yer Osmanlı Devleti'nin temsilcisi ve İtilaf Devletleri'nin temsilcisi bu isimler arkadaşlar. Not almanı ve ezberlemeni aklına bulunması gerektiğini tekrar hatırlatıyorum ve maddelerine geçiş yapıyorum. Mondros maddeleri açıkça arkadaşlar aslında Sevr'in öncesi. Yani adamlar açık açık neler yapacaklarını biraz dillendiriyorlar. Bir barış anlaşmasından ziyade ateşkes anlaşmasıdır. Ee, o şekilde nitelendirebiliriz. Bunun maddelerinde neden Sevr'in öncesi diye nitelendiriyorum? Çünkü Sevr kadar ağır bir anlaşma. Adamlar diyor ki boğazlar açık olacak ve İtilaf devletleri işgal edecek. Yani İstanbul ve Çanakkale boğazlarını elinizden alacağız diyorlar. Oldu paşam diyoruz. Sınırların korunması ve iç güzelliğinin sağlanması için gerekli asker dışında Osmanlı askerleri terhis edilecek demişler. Oldu paşam, başka isteğin var mı demek yerine aslında buradaki ağır maddeleri imzalama durumuna düşmemizin sebeplerini iyice anlamamız lazım aslında. Şimdi biz bunlara boğazları verdik. E bir de askeri de bıraktık. Bizi kim savunacak paşa? Bunu düşünememişler mi? Osmanlı hükümeti dönemin sadrazamı bunu düşünememiş mi? Hadi her şeyimizi aldılar. Bak bir de bununla da kalmıyorlar arkadaşım. Tüm elimizde bulunan telsizleri, telgraf hatlarının kontrolünü ele geçiriyorlar. Toros tünellerini ve bütün demir yollarının denetimini itilaf devletleri alacak diyorlar. Maddelere bakar mısınız? Ne kadar ağır. Ne kadar ağır. Adamlara bağımsızlığımızı vermişiz. Adamlara elimizde ne varsa vermişiz. Sen tut Çanakkale'de o kadar destan yaz. Kutulamare'de İngilizlere zindan et bulundukları yere. Adamlar tutsun Mondros maddelerini sana böyle imzalatsın.
Bitti mi? Bitmedi, devam ediyor. Devam ediyor. Biraz daha canımız sıkılacak bu konulara. İtilaf devletlerinin esirleri serbest kalacak. Oldu paşam. Oldu paşam. Ketçap mayonez de ister misin? Ya. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir bölgeyi işgal edebilecek. Hayda. E bu adam şimdi şey diyemeyecek mi? Sen benim güvenliğimi tehdit ettin. İşte atıyorum nereye? Sivas'a. Sivas benim güvenliğimi tehdit etti. Ver bana. Ordu. Güvenliğimi tehdit etti. Ver bana. Yani adam diyor ki benim iki dudağıma bağlısın. Sana toprağı veriyorum diyor Osmanlı'ya. Ama emaneten veriyorum kardeşim, istediğim an gelirim diyor. Çok ağır maddeler. Doğudaki altı vilayet. Yani şark vilayetleri. Sivas, Elazığ, Diyarbakır, Bitlis, Erzurum, Van. Bu vilayetlerde karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraya işgal edebilecektir. Şimdi hocam zaten burada aynısını söylemedim mi? Güvenliğimiz tehdit edilirse bu bir bölgeyi işgal edebiliriz diye. Bak buradaki önemli kesim ne biliyor musun? Burada işe yaramasını istedikleri devlet Ermeni devleti. Yani Büyük Ermenistan projesini uygulamak istiyorlar. Bu şark vilayetlerini alarak Ermenilere alenen vermek istiyorlar. Buradaki madde onu ifade ediyor. Yani Doğu Şark vilayetleri, altı vilayet dediğimizde aklımıza Ermeni projesi gelecek. Ve bu maddeler, bu kadar ağır maddelerin üstüne bir de bunlar o sıralarda Paris Barış Konferansı'nı topluyorlar. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz yılında alınan kararnameyi paylaşıyorlar arkadaşım. Bu konferansa göre Birinci Dünya Savaşı sonunda galip devletlerin girişimleriyle e, savaş sonrası barışın gerekliliğini sağlamak istiyorlar. Yani diyorlar ki savaş bitti ama yazılı mütareke yapalım. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Paris'te bu konferansı düzenliyorlar. Anladınız mı? Bu konferansta hani Wilson ilkelerini görmüştük ya diğer konuda, diğer videoda. Milletler Cemiyeti kuruluyor. Yani bugünkü adıyla Birleşmiş Milletler. Namı der B M. Bu toplantıya Yunanistan'la davet ediliyor. Ya abi Yunanistan ne alaka ya? Ne alaka Yunanistan ya, değil mi? Yani Yunanistan sen kimsin ya? Ama işte bu İtilaf devletleri için Yunanistan bu bölgede büyük önem arz edecek. Günümüzde dahi hala daha bu konferansın neticesinde ve yaptığımız anlaşmaların neticesinde Kurtuluş Savaşı'nda püskürtmemize rağmen Yunanistan'ı hala daha maşa olarak bize karşı kullanıyorlar arkadaşlar. Bu kulağında küpe olsun. Neyse. İzmir çevresi İtalyanlardan alınıp Yunanlara veriliyor. Aha. Birinci Dünya Savaşı konusunu anlatırken, savaşın gelişmesini anlatırken İtalyanların yüz seksen derece döndüklerini anlatırken bahsettiğimiz konu tam da buydu işte. Ne demiştik İtalyanlara? İlk önce bildiğimiz gibi ittifak devletindeydi. Yani bizim müttefikimiz olması gerekirken İtalyanlar bizi satıyordu tabiri caizse ve İtilaf devletlerine, yani İngiltere abisinin yanına sığınıyordu. İngiltere abisine çok güveniyordu. Bana beni ezmezler, bana bunu yapmazlar. Ya adamı böyle harcıyorlar işte. Elin İngiliz'i seni böyle harcar İtalya. Ayağını denk alacaktın başta. Başta seni uyarmıştık biz. Bizi satma demiştik. Sen bizi sattın. Buradaki İzmir çevresini, yani İtalya'ya vaat edilen İzmir çevresini İtalyanlardan alıp Yunanlılara verdiler. Ve buranın önemi de şu: İtilaf devletleri arasındaki ilk anlaşmazlık olarak tarihe geçmiştir. Paris Barış Konferansı'nın önemi ne diye sorduğumuzda aklında kalacak şey ne? Bir, Milletler Cemiyeti'ni kurdular. İki, İzmir çevresi İtalya'dan alınıp Yunanlara bırakıldı. Bunları not al. Bunlar çok önemli. Eğer ezberlemeyi sevmiyorsan lütfen canı gönülden de bu dersi dinle. Paris Barış Konferansı'na göre yapılan anlaşmalar şu şekilde arkadaşlar. Almanya ile Versay Anlaşması'nı, Macaristan'la Trianon Anlaşması'nı, Avusturya ile Saint Germain Anlaşması'nı. Hocam Avusturya Macaristan birleşik değil miydi ya? Adamı böldüler böldüler. Adamları böldüler. Avusturya'yı bir devlet, Macaristan'ı bir devlet yaptılar. Böl, parçala, yöneti yine burada da lanse ettiler. Burada da görüyoruz yani. Macaristan'la Trianon, Avusturya ile Saint Germain Anlaşması, Bulgaristan, garibim Bulgaristan, Çanakkale Savaşı'ndan sonra ittifaklara çok güvenen Bulgaristan kim vur diye gitti ve Neuilly Anlaşması da bunlarla imzaladı. Bu anlaşmada evet dikkatini çektim, Osmanlı'yı arıyor gözlerin. Osmanlı hakkında tam paylaşım yapamadıkları için anlaşma ertelendi. Osmanlı'yı biz ne olarak düşünecektik hep? Pasta. Çikolatalı pasta. Evet. Osmanlı'yı böyle bölmek istedikleri için ve böldükleri topraklarda da anlaşamadıkları için Osmanlı'ya diyorlar ki Osmanlı kardeşim sen bir köşede kal. Biz seni zaten paylaştık ama hangi toprak hangisinin bellidir. En büyük dilimi kim yiyecek bilmiyoruz. Bu yüzden senle bu Paris Barış Konferansı'nda işimiz yok diyorlar. Tabiri caizse. Daha sonra erteleniyor yani anlaşmamız. Mondros sonrası işgallere bakalım. Şimdi bu anlaşmaları imzaladık. Ağır maddeleri de gördün. Yani adamlar dediklerini yapmışlar. Adamlar elinden senin her şeyini almışlar. Mesela İngilizler Musul'u, Antep'i, Urfa'yı ve Maraş'ı işgal etti. Samsun, Çanakkale, Kars, Batum ve Ardahan'a asker çıkardılar. Ya adamlar her yerimizi aldı. Demek ki az önceki paylaşamadıkları büyük pastayı kim almış? İngiltere abileri almış. Bu İngiliz oyunları. Abi bize rahat yok ya. Düşünsenize ya. Ya eski sınıflara bir aklınızı yaslayın bakayım arkadaşlar. Ne vardı? Orta Asya'daydık. Başımızda Çinliler vardı. Çin oyunları vardı. E abi rahat edek dedik. Anadolu'ya göç ettik. Lan Anadolu'da bile bizi rahat bırakmadılar. Avrupa'nın diğer ucunda İngiltere bizi buldu. Orada Çin oyunu, burada İngiliz oyunu. Bizim kaderimizde bu var abi. Biz boşuna savaşçı millet değiliz. Boşuna biz bu kanı taşımıyoruz. Bunun bilincinde olalım yani. Bizim dostumuz yok. He, dostumuz şöyle var. Mustafa Kemal Atatürk'ün benimsemiş olduğu yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini benimseyerek dost elde ettik. Hala daha bazı dost devletlerimiz var. Ama en çok böyle ikili ilişkilerde bulunduklarımız, tabiri caizse ismini vermek istemiyorum şimdi devletlerin. Siz biliyorsunuz. Benim yüreğimden geçeni de anladınız. Eyvallah. Fransa. Fransa abileri de durmuyor. Nereye almış? Adana ve Mersin'i almış. Ya buranın çevresini almış. Şurada da belirtiyoruz zaten. Adana, Antep, işte Maraş'ın bir kısmı, Urfa'nın bir kısmı, Kilis, Hatay, işte Bilecik, Birecik diye bahsedilen o dönemin ismiyle o yeri almışlar gibi. İtalya, Antalya, Konya ve Muğla çevresini alıyor. Normalde İtalyanlar burada Yunanistanlara, Yunanistan'a vaat edilen şu kırmızı pembe gibi görünen yer var ya, oraya da alması lazımdı. Ama hiçbir hakkı olmayan Yunanistan'a İngiltere abileri İtalya'ya bir darbe vurarak oraları bedavadan verdi. Yunanistan'da İzmir ve Doğu Trakya'yı işgal ediyor. Bu gördüğünüz kısım pembe diye nitelendirdiğimiz. Yani senden burada şunu istiyorum. Ben burada ufak bir şekilde belirttim ama haritayı. Sen haritayı ezberle. Haritayı bir gözünün önünde canlandır. Ufak bir fotoğrafını çek yani. Haritanın fotoğrafını çek ki sana çok yardımcısı olacak. Bu Mondros Anlaşması'yla Osmanlı fiilen sona eriyor arkadaşım. Yani adı var, sanı var. Evet bir devlet olabilir ama fiili olarak ya eyleme dökemiyor yani. Ben devletim, asarım, keserim diyen Osmanlı burada gücünü tamamıyla dış güçlere teslim etmiş oluyor. Peki hocam bu işgallere karşı hiç kimse mi tepki göstermedi? E, tabii ki gösterdi. Hani kimsenin eli armut tutmuyordu. Gerek halk, gerek Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tepkilerini belirtti. Ancak burada bu anlaşmaya, ya imzalanan anlaşmaya tek olumlu bakan taraf hükümet. Osmanlı hükümeti, İstanbul hükümeti. O yanlışta olan, o düşüncesiz olan, hani düşünme fırsatı bulunmayan hükümet.
Sadrazamlar, yani dönemin bugünkü başbakanları, seçilen kesim. Onlar bu şeye tepki göstermiyor. Gösterdikleri bir tepki var ama bu tepki tabiri caizse bir yıkım oluyor yani. Halkı cidden körüklüyor. Biz size mi güvendik diyor yani. Nasıl? Mesela Rauf Bey'in bir demeçini buraya kopyaladım. Rauf Bey burada bize şunu söylüyor. Diyor ki imzaladığımız mütareke sonucunda devletimizin bağımsızlığı, saltanatımızın hukuku bütünüyle korunmuştur. Adama baksana ya. Devletin bağımsızlığı diyor. Zaten bağımsızlık diye bir şey yok da Rauf Bey'i de çok severiz. İlerleyen yıllarda Türkiye Cumhuriyeti'ne de çok katkısı olmuş. Ama burada hükümeti temsilen konuşuyor. Demek ki hükümet burada ne diyor? Bağımsızlığımız var diyor. Nerede bağımsızlığın var? Sen demişsin ki adamlara istediğin her yeri işgal edebilirsin. Demişsin ki adamlara boğazlar senin olsun. Nerede bağımsızlık? Nerede? Bunu bir düşün yani. Saltanatımızın hukuku diyor. Abi senin halkın ölmüş. Senin saltanatın nasıl umrunda olabilir ya? Nasıl umurunda olabilir? Bakın ben burada e, Osmanlı hanedanlarına laf etmiyorum. Osmanlı da bizim, Atatürk de bizim, Cumhuriyet de bizim, her şey bizim. Biz Türk halkıyız arkadaşlar. Böyle bir takım kesimlere ayak uydurmamıza gerek yok bizim. Bizim Osmanlıcı ya da Atatürkçü olarak ayrılmamıza gerek yok. Osmanlı da bizim, Atatürk de bizim. İkisine de sahip çıkacağız. Tarihine sahip çıkmayan millet geleceğini göremez. Bunu her videoda söyledim. Ama burada hükümetin, yani o sadrazam, o bugünkü başbakan olarak nitelendirilen kesim saltanatını düşünemez. Saltanat nedir ya? Bugün var, yarın, yarın yok. Neyse, cümleye devam edelim. Bu mütareke galip ile mağlup, mağlup arasında yapılan bir mütareke değil, belki savaş durumundan çıkmak isteyen denk iki kuvvet arasında yapılabilecek bir savaşmaya son vermek niteliğindedir. Nasıl denk iki kuvvet? Şimdi Osmanlı hükümetini, yani bu anlam verilmeyecek bir açıklama hükümet açısından. Ya böyle bir anla açıklamayı halk gerçekten beklemiyordu. Gerçekten beklemiyordu. Ya düşünsene abi, denk iki kuvvet diyor sana. Adam senden istediğin toprağı alırım demiş. Altı vilayette Ermeni devleti kurarım demiş. Boğazlarını aldım demiş. Demiş de demiş. Seni böyle sindirmiş, böyle ufak bir şey olur ya, su şişesinin kapağı olur ya ufacık böyle. Onun içine seni hapsetmiş. Ya bunlar, bu daha bitmiyor. Bunun sonucunda bu hükümetin aldığı karar neticesinde Sevr Antlaşması'nı da göreceğiz. Onu da imzalıyorlar. Velhasıl kelam. Burada denk iki kuvvet yok. Maddelerde de gördünüz. Hepimizin aklı var. Hepimizin vicdanı var. Adam orada senden bunları istiyor. Sen ne diyebildin? Nasıl denk iki kuvvet olabiliyorsun? Bunu önce sorgulamak lazım. Neyse. Tabii hükümete karşı, hükümetin bu sorumsuz düşüncesine karşı Mustafa Kemal çıkıyor, diyor ki Osmanlı hükümeti bu mütarekeyle, yani anlaşmayla kendini kayıtsız şartsız düşmanlara teslim etmeye onay vermiştir. Yani az önce aklımızla, mantığımızla bizim dediğimizi atam burada söylüyor. Ne diyor? Kayıtsız şartsız kendisini düşmanlara teslim etmeye onay vermiştir. Haksız mı arkadaşım? Haklı. Yalnız onay vermekle kalmamış, düşmanların memleketi istilası için onlara yardım etmeyi de vaat etmiştir. Bu mütareke olduğu gibi uygulandığı takdirde memleketin baştan sona kadar işgal ve istila edebileceği şüphesizdir. Altına yıldızımı da atarım. Atam burada gerçekten bir vatansever olarak, Türk halkının eti kemiğe bürünmüş hali olarak çıkmış kararını söylemiş. Çıkmış söylemiş. Ha, kusura bakmayın. Biz gerçekten Mustafa Kemal gibi bir değere sahip olmasaydık, biz gerçekten böyle bir zekaya sahip olmasaydık belki de şu anda İstanbul'da yaşayan kesim İstanbul'da yaşamıyordu. Belki de şu anda Doğu Anadolu'da yaşayan, Güney Anadolu'da yaşayan kesim orada yaşamıyordu. Ufacık bir yerde olacaktık Sevr Antlaşması'yla özellikle. Atamın ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. İşgaller karşısında halkın tepkisi. Ee, halk da Atatürk'e karşı bir sevgi besliyor artık. Bu kararı, bu neticesi, bu söylemlerin neticesinde Atatürk'ü benimsiyor artık. Zaten Çanakkale cephesinde savaştığı cephe tüm cephelerde benimsemişti. Ama burada şahsi fikriyatlar da önemli. Konuşmalar da önemli. Türk halkı olarak işgallere karşı geldik ve boyun eğmedik ve teslim olmadık. İşgaller üzerine çeşitli cemiyetler kurup halktan gruplar oluşturduk. Direniş gösterip hakkımızı arayacağız dedik. Ey hükümet, sen ne kadar ne istersen yapıyormuş gibi gözüksen de bu halk burayı kanıyla, canıyla aldı. Bu halk burayı kılıç hakkıyla aldı. Bizim gidecek bir yerimiz yok. Türk halkı tutsaklığa gelemez. Kanla alınan toprak kanla verilir. Öyle bedava anlaşmayla yok. Türksen Türk kimliğini bileceksin. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsan bu bilinçli olacaksın. Halk karşı çıkmış. İyi ki de karşı çıkmış. Bunun neticesinde diğer konularda zaten göreceğiz. Kuvayi Milliyeler kurduk. Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını sağladık. Gittik Kurtuluş Savaşı'nda hükümet bizi desteklemese de Doğu'da savaştık, Batı'da savaştık, Karadeniz'de savaştık, savaştık da savaştık. Biz sırtımızdan bıçak yemeye alışkınız. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Allah Türk'ü korusun ve yücelsin. Bu konu bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bilge Kurbağayla kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla L G S'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.